Bismillahirrahmanirrahim. Para kazanıyorsunuz ama bitiyor. Çalışıyorsunuz ama yetmiyor. Maaş geliyor ama gidiyor. Neden? Neden bereket yok paranızda? Neden hep sıkıntı var? Belki de siz rızkınızı kendiniz engelliyorsunuz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Kul günahından dolayı rızkından mahrum kalır. Yani günahlarınız rızkınızı kesiyor. Bugün yedi büyük rızık düşmanını anlatacağım. Bu yedi şeyi yapıyorsanız rızkınız kesilir. Para kazansanız da bereket olmaz. Zengin olamazsınız. Ama bu yedi şeyi bırakırsanız rızık akar gelir. Hazır mısınız? Başlayalım ama uyarıyorum, kendinizi göreceksiniz bu videoda. Videoya başlamadan önce, Allah rızası için, daha fazla insana yardımcı olabilmemiz için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah istediklerinizin hayırlısını ve kolay olanını vermeyi nasip etsin inşallah. Birinci rızık düşmanı, anne babaya isyan. Hazreti Muhammed buyurmuş, iki şey vardır ki karşılığı dünyada hemen verilir. Birincisi, anne babaya iyilik. İkincisi anne babaya kötülük. Anne babanıza iyi davranırsanız rızkınız artar. Kötü davranırsanız rızkınız kesilir. Dünyada, ahireti bırakın, dünyada cezasını alırsınız. Anneniz telefon açıyor, açmıyorsunuz. Babanız bir şey istiyor, yapmıyorsunuz. Kızıyorsunuz onlara, bağırıyorsunuz. Sonra para kazanıyorsunuz ama bitiyor. Neden? Çünkü anne baba duası tutmuyor. Bedduaları tutuyor. Anne ağlıyorsa bereket gidiyor. Baba üzülüyorsa rızık kesiliyor. Kur'an'da Allah ne diyor? Anne babaya uf bile deme. Uf ne demek? En küçük rahatsızlık. Bırak büyük kötülüğü, küçük bir uf bile yok. Ama siz ne yapıyorsunuz? Uf değil, bağırıyorsunuz, terk ediyorsunuz, unutuyorsunuz. Sonra neden fakir oluyorum diyorsunuz. Çünkü anne babaya kötü davrandınız. Hazreti Ömer ne derdi biliyor musunuz? Anne baba duası altın gibidir. İkinci rızık düşmanı, akrabaları terk etmek. Hazreti Muhammed buyurmuş. Akrabalık bağını kesen cennete giremez. Akrabalık bağı nedir? Amca, dayı, hala, teyze, kardeş, yeğen. Onlarla ilgilenmek, ziyaret etmek, yardım etmek. Ama ne yapıyorsunuz? Yıllardır görüşmüyorsunuz, telefon açmıyorsunuz. Bayramda bile aramıyorsunuz. Düğüne çağırmıyorsunuz. Hasta olmuş, haberiniz yok, ölmüş, cenazesine gitmediniz. Sonra rızık kesilmiş, şaşırıyorsunuz. Başka hadis, kim akrabasıyla ilişkisini sürdürürse Allah rızkını artırır. Yani akrabalarla ilgilenirsen para artar, terk edersen para azalır. Bir adam geldi Hazreti Muhammed'e. Dedi, ben fakirim, ne yapayım? Peygamber sordu, akrabalarınla görüşüyor musun? Adam dedi, hayır.
Peygamber dedi, işte bu yüzden fakirsin. Git akrabalarınla görüş. Adam gitti, görüştü. Bir ay sonra geldi. Dedi, Ya Resulallah, rızkım arttı, kapılar açıldı. İşte akrabalık bağının gücü bu. Üçüncü rızık düşmanı, yalan söylemek. Hazreti Muhammed buyurmuş, yalan ve hıyanet bereketi giderir. Yalan söyleyen insanın rızkı kesilir. Ticaret yapıyorsunuz, müşteriye yalan söylüyorsunuz. Malda hile var, söylemiyorsunuz. Fiyatı şişiriyorsunuz, yalan söylüyorsunuz, o an kazandınız. Ama bereket gitti, o para size hayır getirmez. Gider. Başka yerlere gider. Hastalık, kaza, kayıp hep gider. Helal kazanç az olsa da bereketlidir. Haram kazanç çok olsa da bereket sizdir. Bir tüccar varmış, çok zenginmiş. Ama hep yalan söylermiş. Mal satarken hile yaparmış. Bir gün iflas etti. Her şeyi bitti, dedi. Neden oldu bu? Bir alim söyledi. Sen yalan söyledin. Allah bereketi aldı. Başka tüccar varmış. Fakir ama doğru söylermiş. Hiç yalan söylemezmiş. Az kazanırdı ama yeterdi. Bir gün büyük iş geldi. Zengin oldu. Neden? Çünkü doğru söyledi. Allah bereketi verdi. Yalan rızkı keser, doğruluk rızkı artırır. Siz hangisini seçiyorsunuz? Dördüncü rızık düşmanı, zina ve haram ilişki. Hazreti Muhammed buyurmuş, zina fakirlik getirir, haram ilişki bereketi götürür. Evli değilsiniz ama sevgili yapıyorsunuz. Haram ilişki yaşıyorsunuz, zina ediyorsunuz. Sonra rızkınız kesilmiş, şaşırıyorsunuz. Normal, çünkü Allah öyle demiş. Zina yapan fakir olur. Neden? Çünkü Allah'a isyan, çünkü büyük günah, çünkü toplumu bozuyor. O yüzden Allah rızkı kesiyor. Evlenin, nikah kıyın, helal yoldan yapın. O zaman bereket gelir. Sahabe anlatıyor. Bir genç zina etti. Sonra ticareti battı, her şeyi bitti, geldi Hazreti Muhammed'e. Anlattı. Peygamber dedi, tövbe et. Genç tövbe etti. Evlendi. Helal yol seçti. Bir yıl sonra zengin oldu. Rızkı aktı geldi. İşte zinadan tövbenin gücü. İşte helal yolun bereketi. Siz hala haram ilişki mi yaşıyorsunuz? Sonra neden param bitiyor mu diyorsunuz? Çünkü haram yapıyorsunuz. Bırakın haramı, helali seçin. Rızkınız artar, bereket gelir, kapılar açılır. Beşinci rızık düşmanı, faiz yemek. Kur'an'da Allah ne diyor? Faiz yiyenler Allah'a ve Resulüne savaş açmış gibidir. Savaş, Allah'la savaş. Düşünün, kim kazanır bu savaşta? Tabii ki Allah. Siz kaybedersiniz. Faiz yiyorsanız Allah'la savaşıyorsunuz. Nasıl zengin olacaksınız? Bankadan kredi aldınız, faizli.
Kredi kartı kullanıyorsunuz, faizli. Birinden borç aldınız, faiz istiyorsunuz. Hepsi haram, hepsi rızık kesici. Hazreti Muhammed buyurmuş, bir dirhem faiz otuz üç kere zinadan daha kötüdür. otuz üç zina, düşünün, ne kadar büyük günah. Ama insanlar umursamıyor, rahatça faiz yiyorlar. Sonra rızıkları kesilmiş ağlıyorlar. Bir adam varmış, faizle ticaret yaparmış, çok zenginmiş. Ama bir gün her şeyi bitti, iflas etti, sokakta kaldı. Neden? Çünkü faiz yedi. Allah bereketi aldı. Faizden uzak durun. Faizsiz bankalar var, faizsiz kredi var, İslami finans var. Helal yolu seçin. Altıncı rızık düşmanı. Sadaka vermemek. Hazreti Muhammed buyurmuş. Sadaka malı eksiltmez. Yani sadaka verirsen malın azalmaz, artar. Nasıl artar? Bereketle. Allah başka yerden verir. Ama sadaka vermezseniz rızık kesilir, bereket gider. Fakirsiniz diyorsunuz. Ama sadaka veriyor musunuz? Hayır. Dilenci geliyor, kovalıyorsunuz. Yardım isteyen var, vermiyorsunuz. Zekat vermiyorsunuz, fitre vermiyorsunuz. Sonra neden fakirim diyorsunuz? Çünkü sadaka vermiyorsunuz. Kur'an'da Allah ne diyor? İnfak edin, size de rızık veririm. Yani verin, size de verilir. Vermezseniz verilmez. Basit. Bir kadın varmış, çok fakirmiş. Ama her gün sadaka verirmiş. Az da olsa verirmiş. İnsanlar şaşırmış. Bu kadar fakir nasıl veriyor? Kadın demiş, ben veririm, Allah bana verir. Bir gün zengin biri duydu. Çok etkilendi. O kadına büyük yardım yaptı. Kadın zengin oldu. İşte sadakanın bereketi. Verin ki size verilsin. Az da olsa verin. Bir lira da olsa verin. Allah katında büyüktür. Yedinci rızık düşmanı. Namaz terk etmek. Hazreti Muhammed buyurmuş. Namazı terk eden Allah'ın himayesinden çıkar. Himayesinden çıkarsa Allah onu korumaz. Korumazsa rızık kesilir. Namaz kılmıyorsunuz. Sabah namazı yok, öğle namazı yok, ikindi, akşam, yatsı yok. Hiçbiri yok. Sonra işsizsiniz, fakirsiniz. Normal. Çünkü Allah'ın himayesinden çıktınız. Namaz rızkın anahtarıdır. Namaz kılan rızkını bulur. Namaz kılmayan rızkını kaybeder. Bir adam varmış, işsizmiş, iş bulamıyormuş. Her yere başvurmuş, olmamış. Bir gün biri demiş, namaz kılıyor musun? Adam demiş, hayır. O kişi demiş, işte bu yüzden iş bulamıyorsun. Git namaz kıl. Adam dinlememiş. Ama bir süre sonra çok zor duruma düştü.
Dedi. Artık namaz kılayım, başladı namaz kılmaya. Bir hafta sonra iş teklifi geldi. İki hafta sonra işe başladı. Bir ay sonra maaşını aldı, şaşırdı. Namaz bu kadar etkili miydi? Evet, namaz rızkın kapısıdır. Kıl ki rızkın gelsin. Nasıl rızık artar? Şimdi size rızık artırmanın yedi yolunu söyleyeceğim. Birincisi, anne babaya iyilik. Her gün telefon açın, ziyaret edin, ihtiyaçlarını karşılayın. Onlar mutluysa rızkınız artar. İkincisi, akrabaları ziyaret, ihmal etmeyin. Bayramda arayın, hastalık varsa ziyaret edin. Yardım lazımsa yardım edin. Üçüncüsü, doğru söyleyin. Asla yalan söylemeyin. Ticarette dürüst olun. Mal satarken hile yapmayın. Dördüncüsü, haramdan uzak durun, zina yapmayın, evlenin, helal yolu seçin. Beşincisi, faizden kaçının, kredi kullanmayın, faizli iş yapmayın, faizsiz alternatifleri bulun. Altıncısı, sadaka verin, her gün az da olsa, bir lira, iki lira, yetim, fakir, kimsesiz. Verin. Yedincisi, beş vakit namaz, hiç kaçırmayın. Cemaatle kılın erkekler, evde kılın kadınlar, ama mutlaka kılın. Bu yedi şeyi yaparsanız, rızkınız akar gelir, bereket olur, kapılar açılır, zengin olursunuz. Gerçek hikayeler. Bir kardeş anlattı. İşsiz kaldım, borçlar birikiyor, çaresiz kaldım. Sonra dedim, bütün günahları bırakayım. Anne babama iyilik yaptım, akrabalarımı ziyaret ettim, yalan söylemeyi bıraktım, haramdan uzak durdum, faizli krediyi kapattım. Her gün sadaka vermeye başladım, beş vakit namaz kıldım. Üç ay sonra hayatım değişti. İş buldum, borçlar kapandı, rızık aktı, ev aldık, araba aldık, bereket gördüm. Namazın, sadakanın bereketi bu. Başka bir hikaye, bir bacı anlattı. Fakirlik içindeydik, kocam işsiz, ben evdeydim. Kirayı ödeyemiyorduk. Bir gün söz verdim Allah'a. Bundan sonra beş vakit namaz, sadaka, dürüstlük. İki ay sonra mucize oldu. Kocama iş teklifi geldi. Maaş çok iyi. Bir yıl sonra ev aldık, iki yıl sonra arabamız oldu. Şimdi rahatız. Ne değişti? Namazımız, sadakamız, dürüstlüğümüz. Allah verdi, bol bol verdi. Siz de deneyin. Dikkat edilmesi gerekenler. Rızık sadece para değil. Sağlık da rızık, huzur da rızık, aile de rızık, çocuk da rızık. Para çok olabilir ama bereket yoktur. Az para olabilir ama bereket vardır. Az ama bereketli, çoktan iyidir. Çok ama bereketsiz, azdan kötüdür.
O yüzden bereket isteyin, para isteyin ama bereketle. Helal isteyin, temiz isteyin. Haram istemeyin, kirli istemeyin. Az olsun ama helal olsun. Çok olsun ama haram olmasın. Helal bir lokma, haram bin lokmadan iyidir. Sabırlı olun. Rızık hemen gelmeyebilir. Namaz kıldınız, sabaha zengin olmadınız. Sadaka verdiniz, akşama milyoner olmadınız. Normal, Allah sizi test ediyor. Sabredin, devam edin. Namazı bırakmayın, sadakayı kesmeyin. Devam edin, iki ay, üç ay, altı ay. Bir gün kapılar açılır. Beklenmedik yerden rızık gelir. Sabır anahtarıdır. Sabredenler kazanır. Hazreti Muhammed buyurmuş, kul bir şey istediğinde Allah ya hemen verir, ya erteleyip daha iyisini verir ya da ahirette verir. Duanızı edin. Rızık için dua edin her namaz sonrası, her sabah akşam. Ya Rabbi rızkımı artır, bereketimizi çoğalt. Helal rızık ver bize. Haram rızıktan uzak tut, fakirlikten koru. Anne babama rızık ver, aileme rızık ver, akrabalarıma rızık ver, bütün Müslümanlara rızık ver. Sen rızık vericisin, sen bereketlisin. Senden başka yok, Ya Rabbi. Her gün böyle dua edin. Allah kabul eder, rızkınız artar, bereket gelir, kapılar açılır. Ya Rabbimiz, rızıklarımızı artır, bereketlerimizi çoğalt, helal rızık ver bize, haramdan uzak tut. Anne babamıza iyilik yapmayı nasip et, akrabalarımızla ilgilenmeyi ver. Doğru söylemeyi öğret, yalandan koru, zinadan uzak tut, helal yolu göster, faizden koru. Faizden bizi muhafaza et, sadaka vermeyi nasip et, beş vakit namazı kılmayı öğret, rızkımızı artır, bereketimizi çoğalt, fakirlikten koru, zenginlik ver. Amin ya Rabbel alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.